Meme küçültme hastaları ne ister ve biz neler verebiliyoruz onlara? Şimdi daha önceki videomuzda büyük memeli bir bayanı çizimini yapmıştım. Onunla ilgili konuşmuştuk. Meme küçültme hastaları ne ister? Birinci özellik, yani birinci istekleri bu ağırlıktan mümkün olduğu kadar küçült, küçülterek kurtulmak. Yani mümkün olduğu kadar küçülsün. İkincisi, bakın nasıl yan taraflardan dışarı taşıyor ve kollarına çarpıyor. Bu kollarına çarpan dokulardan kurtulmak. Üçüncüsü, memenin şeklinin güzel olması küçültüldüğü zaman. Dördüncüsü, izlerin mümkün olduğunca az olması. Beşincisi de mümkün olduğu kadar dik olması. Evet, meme küçültme ameliyatında yaptığımız tekniklerle bunları sağlayabiliyoruz. Şimdi bu da ameliyat sonrası birebir bir hastamın fotoğrafından çizdiğim çizimler bunlar. Hastanın boyuyla, e, omuz yapısına uygun boyda, memesinin şey göğüs kafesinden taşmayan yeterli küçüklükte bir meme elde etmek mümkündür. E, bu meme e, doğal bir şekilde damla şeklinde durur. Doğal e, ağırlığın, ağırlığıyla birlikte. E, ilk başlarda biraz daha yukarıda durur. Zaman içinde hafif aşağı inerek daha doğal bir görünüm alır. İzler e, meme başı etrafında, meme altında, bir de şurada nokta nokta belirttiğim memenin tam altında, o balenin değdiği yerde kalır. Bu balen çizgisi, yani balenin değdiği yerdeki çizgi ne kadar meme sarkıksa o kadar arka tarafa doğru gider. Yani meme küçükse iz de az kalıyor. E, zaten bunu tahmin etmek de zor olmamalı. İz tedavisi çok önemli demiştik, ondan bahsetmiştik. Ee, dediğim gibi amaç yeteri kadar küçük, şekli güzel, koltuk altlarından e, kola e, rahatsızlık vermeyen, mümkün olduğu kadar dekolte kısmı düzgün bir yeterli küçüklükte bir meme elde etmek.